Sistem böyle dengedeyken ilk önce F kuvvetinin değerini bulmamız gerekiyor. F eşittir diyorum. Yüksekliğimiz 2H, öz kütlesi D diyelim. G çarpı 4S. O zaman F eşittir 8HDGS. O zaman ben HDGS'in F bölü 8 olduğunu buraya yazıyorum. Sonra bunu H kadar yükseğe çıkarttığımız zaman arkadaşlar 4S taban alanı olduğu için H çarpı 4S'lik bir sıvı yukarı çıkacaktır. Burası S ise demek ki taşmadığına göre de burası 4H. O zaman yeni basınç kuvvetimizi bulalım. 4H burada vardı. Artı 1H da burada kaldı. H çarpı D çarpı G çarpı 4S. O zaman burası 5H çarpı 4'ten 20H D G S. Şimdi HDGS'in de ben ne olduğunu biliyorum. F bölü 8. O zaman sadeleştirme yaptığım zaman burası 5 çıkar. Burası da 2 çıkar. Cevabımız 5F bölü 2 çıkacaktır.